Merhaba merhaba, Melda Yücel TV'den merhaba. Asgari ücret manşette inmiyor. Nasıl insin ki? Ocağa doğru geri saydıkça pazarlıklar daha da kızışacak aslında. Bu sene çok daha merak ediliyor. Çünkü enflasyonu yükselten asgari ücret mi? Geçtiğimiz seneye göre mi hedeflenen mi? Endekslensin mi, endekslenmesin mi? Gelecek sene hepsi konuşuluyor. Biz de hemen doçent doktor Okan Güray Bülbül ile konuşacağız. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi öğretim üyesi. Aynı zamanda da sosyal güvenlik uzmanı değerli hocamızla buluştuk. Merhaba hocam.
Merhaba Melda Hanım.
Çok konu var. Hemen bir sizin seyahatler vardı, buluşamamıştık. Hemen bir konulara bakalım. Çünkü asgari ücret kaç lira olacak? Bir hesap var. O hesabı sizden almak istiyorum. En son kim ne demiş onu söyleyeyim aslında. Bakan Şimşek demiş ki fiyat ayarlamaları enflasyon hedefiyle uyumlu olacak. Hedef diyor, gelecek sene diyor, çıpa diyor. Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Akçay'ın sözleri çok tartışıldı. Zam ileriye dönük, endekslensin dedi. Bir başka konuya da bakacağım. Böylelikle hani %21 zam oluyor. O da 20.570 lira. Hani kime neye ne kadar yeter? Başka bir hesap da var. Yarısı geçen seneden, yarısı hedeflenenden olsun. Hani biraz ondan biraz bundan gibi, gönül alma gibi bir şekilde. Onda da ne olur ne olmaz. Asgari ücrete zam ne olur? Sizin beklentiniz ne? Bununla başlayalım.
Melda Hanım, benim beklentim aslında alt limitten başlamak kaydıyla minimum %40'lık bir zam gerçekleşmesi yönünde. Bunun %40.
Şok şok şok.
Bunun bir gereklilik olduğunu söylüyorum açıkçası.
Herkes
Yani olması gereken olduğunu söylüyorum. En az %40 oranında zam olması gerektiğini söylüyorum. Bunu neye dayanarak söylüyorum? Biliyorsunuz 2024'ün Ocak ayında asgari ücret belirlendi ve Temmuz'da herhangi bir güncelleme olmadı. Peki Ocak'tan, yani Aralık'tan bugüne kadar gerçekleşen enflasyon ne? %39.77, yani %40. Dolayısıyla zaten asgari ücretlinin cebindeki para %40 satın alma gücü açısından kayboldu. Dolayısıyla en az bu kadarın bir telafi edilmesi lazım. Ondan sonra beklenen ya da hedeflenen enflasyonu konuşmaya başlayabiliriz önümüzdeki yılın maliye ve ekonomi politikaları açısından. Ama bugün gelinen noktada artık açlık sınırının altında TÜRK İŞ'in hesaplamalarına göre bir asgari ücretimiz var. Dolayısıyla ben bunun en az %40'la telafi edilmerek en azından yeni yıla başlanması gerektiği kanaatindeyim.
Evet, yani bu kanaatiniz tabii ki bilgiyle de besliyorsunuz. Yani sadece sizin hani umudunuzdan öte bir şey değil mi? Hani pazarlıklar o zaman %25'le mi başlar? %40'a gider mi? İşveren buna tamam der mi? Çünkü hani bakıyoruz bilançolar açıklanıyor. Zararlar da geliyor. Onlar da belki diyecek ki işveren görüyorsunuz benim de elim çok rahat değil diyecek. Hani zam pazarlığı nasıl, ne kadar kıran kırana geçer? Trafik ne zaman başlayacak? Onu da katarak devam edebiliriz hocam.
Evet, şimdi Aralık ayının ilk haftası gibi Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ilk toplantıya çağrılmasını bekliyoruz. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nu Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı toplantıya çağırıyor ve muhtemelen ilk haftasında taraflar ilk toplantıyı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda yapacaklar. Fakat bu ilk toplantı kimsenin kartlarını açmadığı, hiç kimsenin taleplerini dillendirmediği bir toplantı oluyor genellikle. Çünkü pazarlık var. Pazarlıkta ilk kim talebini açıklarsa açıkçası masadan istediğini alarak kalkma ihtimali en az olan kesim o oluyor. Burada taraflar beklentilerini ilk başta masaya koymayacaklardır. Ve muhtemelen sonraki toplantı TİSK'in, bir sonraki toplantı TÜRK İş'in ev sahipliğinde yapılır. Çünkü Asgari Ücret Tespit Komisyonu 5 devlet, 5 işçi ve 5 işveren temsilcisinden oluşuyor. İşçileri en çok üyeye sahip konfederasyon, yani TÜRK İŞ temsil ediyor. En çok üyeye sahip işveren örgütü olarak da TİSK işveren kanadını temsilen Tespit Komisyonu'nda yer alacak. Bu 15 kişilik komisyonun yarısından fazlası bir rakam belirlendiğinde evet derse rakam hayata geçiyor. Dolayısıyla işçi ve devlet, işveren ve devletin uzlaşması yeterli. Her iki tarafın birlikte devletle uzlaşmasına gerek yok. Ne yazık ki son yıllarda mutabakatla çıkan asgari ücret rakamı azaldı ve ben bu yılda çok büyük bir ihtimalle, yani %45'e çıkılmazsa eğer işçi kesiminin buna imza atmayacağı ve oy birliğiyle değil oy çokluğuyla bir asgari ücret belirleneceği kanaatindeyim. Fakat diğer taraftan şuna bakarsak, yani taraflar buralardaki beklentilerini neye göre oluşturacaklar? İşçi kesimi çok büyük bir ihtimalle bir kere enflasyonu bir telafi edelim. Yani kaybımızı bir telafi edelim. Sonra da 6 aylık hedeflenen enflasyonu buna eklerseniz ben bu rakama imza atarım diyecektir. Bu da hani %2 ile devam ettiğini varsayarsak, geriye 2 ay kaldı biliyorsunuz, Kasım ve Aralık. Kabaca %45'in üstüne bir 5 puan falan daha gerektirir. Bu da çok rasyonel gözükmediği için işçi kesiminin çok imzasının olmayacağını bugünden söylemek mümkün. Diğer taraftan bu yıl devlet elini taşın altına koyacak. Çünkü işveren kesimi zaten özellikle TİSK'in örgütlü olduğu sektörlerde zaten ücret seviyeleri yüksek ve toplu sözleşmeler zaten Temmuz ayında zamlandı. Dolayısıyla orada zaten asgari ücret düzeyinde çalışan çok kişinin olmadığı bir senaryodan bahsediyoruz. Bu çerçevede TİSK'in de en önemli talebi asgari ücret desteğinin devamı olacaktır. Yani 750 liralık uygulanan asgari ücret desteğinin devam etmesi ve artırılması olacaktır. Dolayısıyla şöyle kabaca bir tahmin yaparsak %40'lık bir asgari ücret artışına, 23.800 liraya tekabül edecek bir artışa işçi kesimi imza atmasa da makul bulabilir. İşveren kesimi de %40'lık bir artışla 750 liralık rakamın 1000 liraya, belki 1100 liraya çıkması halinde %40'lık artışa da çok ses çıkartmayacaktır. Burada devletin elini taşın altına koyması gerekir dediğim noktada tam da burası. 750 liralık asgari ücret desteğini 1000 liraya çıkarttığınızda işsizlik sigortası fonundan önemli ölçüde feragat etmiş olacaksınız. Dolayısıyla devlet bu konuda eğer taşın altına elini koyar ve %40 da asgari ücret desteğini arttırırsa belki tarafların, gene söylüyorum, işçi kesiminin %40'a bile imzası olmayabilir ama masadan en azından birlikte kalkmaları mümkün olabilir. Ama bunun altında, yani %25, %30'luk bir artış halinde zaten işçi kesimi hiç memnun olmadan masadan kalkacaktır.
Ne değişir? Yani kalksa ne olur, otursa ne olur gibi bir şeye geliyor artık. Yani geçmiş senelere baktığımızda ya da Sayın Ergün Atalay oturmuyor. Yani o neyi ne kadar değiştirebilir? Hem ona bakalım hem de şu rakamın altını çizmek istiyorum. 23.800 lira olur mu? Çünkü %40'ın karşılığı bu. Ama bunun bir şartı var diyorsunuz. Yani işverene de her çalışan başına hükümetin verdiği o desteği artırmaları, aynı oranda zam yapmaları gerekiyor.
Evet, yani TİSK burada asgari ücretteki artış konusunda zam pazarlığını o kadar çetin yapmayacaktır bu yıl. Çünkü söylediğimiz gibi zaten önemli ölçüde kayıp var asgari ücrette. Zaten örgütlü sektörlerde bu rakamların çok üzerinde bir ücret seviyesi var ve örgütlü olmayan sektörlerde de işverenlerin zam yaptığı bir dönemden geçtik. Yani iş gücünü tutabilmek için. Dolayısıyla asgari ücretteki zam aynı oranda asgari ücret desteğine yansırsa TİSK'in, benim kanaatim bu, masada kalıp imzalama ihtimali yüksek. Dolayısıyla burada mevzu şuna geliyor. Asgari ücret desteğini diğer teşviklerden ayıran en önemli unsur mevcut istihdamın korunması halinde de teşvik alınabilmesi. Dolayısıyla yeni bir istihdam yaratmadan da her bir çalışan için 1000 liralık bir destek asgari ücretin maliyetini işveren açısından önemli ölçüde azaltıyor. Şimdi asgari ücret desteği ilk hayata geçtiğinde çok daha yüksekti asgari ücrete oranı. Şimdi artık %5'ler seviyesine düştü. Şimdi bu artışla birlikte 1500 TL'ye falan çıkarsa zaten asgari ücretin önemli bir miktarını işveren maliyetini karşılayacağı için işveren tarafı razı olacaktır bu duruma. Ama 1500 TL olmasa bile 1100, 1200, 1250 TL'lik bir asgari ücret desteği işveren tarafının %35-40'lara varan bir asgari ücret artışına razı gelmesi sonucunu doğurabilir. Diğer taraftan da söylediğimiz gibi %40'lık bir artış olursa 23.800 TL'lik net bir asgari ücretten bahsedeceğiz. Bu rakam söylediğim gibi biraz daha makul bir seviye gibi gözüküyor. Benim de tahminim bu oranın altına inmemesi gerektiği ve bu rakamın en alt sınır olması gerektiği yönünde.
Evet. ChatGPT'ye sormuşlar, yapay zekaya sormuşlar asgari ücret ne olur diye. Onun da aslında bir yanıtı olmuş. Yapay zekaya göre %35 ila 45 aralığında zamla 22 bin ila 25 bin aralığı geniş tutuyor aslında da yazılıp çizilenlerden yapay zeka da bir anlamda bu yorumlarda nasipleniyor. Şimdi az sonra emekliler için ne zam öngörülüyor ona bakacağım ama şunu bir altını çizmek istiyorum. Çünkü Ankara'dan yazılıp çizilenler arasında şöyle şey de oldu. Başta söylediğim gibi zammın yarısı 2024 enflasyonuna göre, yarısı 2025 enflasyonuna göre. Böyle formüller çıkabilir mi karşımıza bu sene? Hani farklı bir yıl, bu da olabilir mi?
Olabilir, yani olmaz demek mümkün değil. Fakat söylediğim gibi ilk toplantıda herhangi bir rakam ortaya konmayacak. Yani aralığın ilk haftasında klasik olarak o toplantı yapılacak ve sonra tarafların ev sahipliğiyle, Türk İş'in ve TİSK'in ev sahipliğinde tekrar görüşülecek ve sonra Çalışma Bakanlığı'nda bir toplantı daha olacak. Ve orada TÜİK temsilcisi rakamları açık açık ortaya koyacak. İşte o rakamların açık açık ortaya konulduğu andan itibaren çetin bir pazarlığın ve artık somut rakamların konuşulduğu bir döneme geçeceğiz asgari ücret pazarlığında. İşte o dönemde bu teklifler muhtemelen sizin az önce söylediğiniz yarısı 2024, yarısı 2025 teklifleri masaya yatırılacak. Ama benim öngörüm şu an ortalama %25'in finanse edilebileceği yönünde devlet tarafından. Yani ben ilk teklifin, devletin ilk teklifinin %25 olacağı kanaatindeyim. Bundan sonraki nereye doğru yükseleceğini, yani %35-40'lara çıkıp çıkmayacağını biraz tarafların tavrı belirleyecek. İkincisi, şu da önemli bir nokta olarak gözüküyor. Biliyorsunuz yaz aylarında vergide adalet talebiyle 3 konfederasyon bir bildiri yayınladılar. TÜRK İŞ, Hak İş ve DİSK. Sonrasında her 3 konfederasyon bağımsız olarak eylemler yaptılar. Ve Türk İş'te geçtiğimiz ay 1996'dan beri en kalabalık işçi eylemini Ankara Tandoğan Meydanı'nda gerçekleştirdi. Şimdi zaten işçiler meydanda ve vergide adalet talebiyle sokaklara döküldüler. Kamudaki toplu sözleşme zammındaki adaletsizliği dile getirdiler. 2024 ve 2025 emeklileri arasındaki %35'e varacak farkı kapatılması için taleplerini ettiler ve ne yazık ki hiçbir karşılık alamadılar. Şimdi bunun üstüne bir de asgari ücreti de beklentiden daha düşük bir zam oranını eklersek Ankara'da çok hareketli bir Ocak ayı yaşanabilir. Bu nedenle o işte %25 ile 40 arasındaki bandı sizin de az önce söylediğiniz masada olup sıkı pazarlık yapmak mı? Masadan kalkıp daha ciddi eylemlere girişmek mi? Yoksa TİSK'in de biraz olumlu yapıcı tavrıyla bir arada uzlaşma mı olacak? Bu üç denklem belirleyecek aslında.
Kesinlikle. Şimdi 23.800 olası diyorsunuz. Bu önemliydi. Bunun altını çizdik. Şunu soracağım. Aslında 10 çalışandan 6'sı asgari ücretli. Yani çoğu da aslında altında kalıyor sonra geri kalanları da diyebiliriz aslında. Açlık sınırının altına da geldiğini söyleyebiliriz değil mi? Bu noktada tüm maaş zamlarını etkileyecek bir baz oluşturacak zamdan bahsediyoruz aslında değil mi? Yani atıyorum 30 bin lira, atıyorum 50 bin lira, atıyorum 100 bin lira maaş olan bir özel sektör çalışanının da zammı bu asgari ücretten etkilenecektir değil mi? Yanlış söylemiyorum hocam.
Kesinlikle etkilenecek Melda Hanım. Çünkü ne yazık ki evet bugün Türkiye'de asgari ücret ortalama ücret haline dönüştü. 10 çalışandan 6'sı yaklaşık asgari ücret ve komşu ücretlerden maaş alıyor. Daha önemli olanı 2016'da biliyorsunuz çok ciddi bir artış, %40'a varan. Sonrasında son 2 yılda zaten %100'lük bir artış. Şimdi artık öyle bir veri haline geldi ki asgari ücret. Asgari ücretin çok üzerinde, yani 100 bin, 150 bin maaş olan kişiler için bile asgari ücretteki artış oranı zam için çok belirleyici hale geldi. Asgari ücretteki zam oranının üstü verilmediği gibi altına da kalifiye işçiyi ikna etme şansınız çok kalmadı. Şimdi o nedenle de aslında çok kritik bir orandan bahsedeceğiz. Aralık ayında Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun belirleyeceği oran tüm iş gücü piyasası açısından çok önemli hale gelecek. Çünkü biz şunu biliyoruz. Yani bu zam oranında endişe edilen iki nokta var. Birincisi enflasyonu körükler mi? İkincisi istihdamı azaltır mı? Şimdi bugünkü geldiğimiz noktada her ikisine de hayır cevabını vermek mümkün. Enflasyonu neden arttırmaz? Çünkü zaten 20 bin liralık brüt, 17 bin liralık net asgari ücretli alan kişinin tasarruf yapıp onu da tekrar talebe yansıtacağını söylemek çok doğru değil bugünün Türkiye koşullarında. Maliyet enflasyonu yaratabilir mi? Evet, yaratabilir. Çünkü az önce konuştuk işte 23.800 TL'lik bir rakam işverene maliyetin de %40'lık bir artış doğurması sonucuna anlamına gelecek. Fakat bunun yöntemi var. Yani bunun yöntemi asgari ücret desteğiyle azaltılabilir. Devlet taşın altına elini koyacak dememin sebebi o. O maliyeti azaltacak çeşitli tedbirler hayata geçirilebilir. Ve burada ekonomik yönden daha çok sosyal yönü düşünerek karar verilmesi gereken bir yıl içerisindeyiz.
Evet.
Yüksek enflasyonlu yılın akabinde düşük bir zam olumsuz sonuçlara neden olabilir sosyal politikalar açısından.
Evet, alarm. Geçtiğimiz günlerde bir toplantıda Bekir Ağırdır'ın konuşmasını tanık oldum. Depresyondayız diyor. Bütün aşamaları da geçtik diyor. Böylesine net bir tanımlama da yaptı aslında. Ve algılar gerçekleri geçti dedi. O da risk olarak altını çizdi. Asgari ücreti öyle bir ne diyeyim misyon mu şey yüklediler ki orada da algı gerçeği aştı gibi. <laughs> Değil mi? Asgari ücrete zam maaşı, özür dilerim, enflasyonu yükseltecek gibi bir algı var. Bu algı mı gerçek mi? Yükseltir mi yükseltmez mi?
Şimdi Melda Hanım, bu soruya bir akademisyen olarak verilebileceğimiz cevap şöyle sınırlı. Yani literatüre bakıyoruz. Literatürde asgari ücretle enflasyon arasında doğrudan bir ilişki olduğunu ortaya koyan çalışmalar var. Bununla bunun alakası yok diyen çalışmalar var. Fakat aslında çok da dünya literatürüne bakma ihtiyacımız yok bu konuda. Neden yok? Çünkü zaten elimizde 2016'dan ve 2022'den çok ciddi bir deneyim var. Dolayısıyla buradaki kısa Türkiye deneyimine baktığımızda enflasyonu körükleyici bir etkisi var mı asgari ücret artışının? Hayır, yok. Literatür bunu söylüyor. Fakat şunu söylemek lazım. Zaten enflasyonist bir ortamdayız. Yani enflasyon zaten artma eğiliminde. Bir türlü düşüş eğilimine giremedi. Dolayısıyla asgari ücretteki artışın bu sürecin uzamasına belki etkisi olabilir. Fakat bugünün koşulları içerisinde az önce söylemeye çalıştığım oydu. Yani %40'lık bile artış yapsanız zaten asgari ücret temel ihtiyaçları ancak karşılayabilecek düzeyde. Yani talepte bir artış yaratacağı çok doğru değil. Ha şu doğru, az önce konuştuk, %40'lık bir artış eğer bütün ücret seviyelerinde %40 olarak bir artışa dönüşürse, ki çok ihtimal vermiyorum. Çünkü kalifiye iş gücüne 100 bin lira net maaşı olan kişiye %40 zam yapılmıyor. Asgari ücret %40 artsa bile.
Evet.
Dolayısıyla bu olmadığı sürece, yani bunun bir spiral etkisi doğurmadığı sürece enflasyonla ilişkisi pozitif yönlü değil Türkiye özelinde. Bunu söylemek lazım.
Yani diyorsunuz, yükseltmez diyorsunuz.
İstihdamı daraltma konusunda da
Pozitif dediğiniz bu, yükseltmez diyorsunuz. Bir de aynen şunu altını çizeyim.
yükseltmez.
Asgari ücret, çalışma hayatı dediğimizde tüm bu konuların üzerine sosyal güvenlik dediğimizde doçent doktor Okan Güray Bülbül diyorum ya, işte bu konudan geliyor doçentliği hocamızın. Onu da altını çizeyim. Doğrudan uzmanlık alanı bu. Şimdi bu konuyu öyle ele almak lazım bu açıklamayı. Şunu da söyleyeceğim hocam. Sözünüzü balla kesmiş olayım. Oradan hemen bir emeklilere döndüreceğim olayı çünkü. SSK ve Bağkur emeklileri için 2025'te ne zam gözüküyor, ne zam alırlar? Şimdi bugünden bir hesap yaptığımızda ufukta ne gözüküyor hem ona bakalım. Hem de sonra şu biz konuşmuştuk o zaman siz kimse söylemezken söylemiştiniz.
2024'te emekli oluyorsa yoksa %30 gibi bir erime yaşarsınız 2025 maaşıyla diye. Belki de bizi izleyenler şu an istifasını planlıyor. 2025'te düşük maaş almamak için, kaderi olmasın diye. Ona da geçeceğim ama az sonra diyeyim. Şimdi emeklilere ne zam gözüküyor?
Evet, Melda Hanım, elimizde 4 aylık rakam var. %12.06. Bu Temmuz ayından bu yana gerçekleşen enflasyon rakamı. Geriye 2 aylık bir rakam kaldı. Yani Kasım ve Aralık ayı enflasyonları da açıklandığında SSK ve Bağkur emeklisinin zam oranı doğrudan ortaya çıkmış olacak. Bunu şöyle bir tahminle yaklaşırsak, yani Kasım ve Aralık ayında %2'lik bir enflasyon gerçekleşirse toplamda %16.5'lik bir 6 aylık enflasyon olacak ve bu zam oranı doğrudan SSK ve Bağkur emeklilerine yansıyacak. Kümülatifte söylediğim gibi 12.06'nın üzerine 2 puan Kasım'ı, 2 puan Aralık'ı eklediğimizde 16.5'a çıkıyor. Bunun biraz daha yukarı yönlü olduğunu düşünürsek 17-17.5 bandına çıkabilir. Çünkü biliyorsunuz Ekim ayı da aslında 2-2.5'lar seviyesinde bekleniyordu. Fakat 2.5'u geçti. 2.85 seviyesine çıktı. Eğer Kasım'da da öyle bir şey olursa bu 16.5'luk oran 17'ye, 17.2'ye doğru yükselebilir. SSK Bağkur emeklileri için şu an ufukta gözüken 16.5 ama Kasım 2'nin üstüne çıkarsa, Aralık'ta 2-2.2 civarında gerçekleşirse 17-17.5'ları bulabilir toplam SSK ve Bağkur emeklilerin Ocak ayı zam oranı.
Tabii burada şöyle bir şey de var. Yine siz söylemiştiniz. Hangi emekliler maaşına hiç zam alamayabilirler diye. Bir kök maaşı biz çok net öğrendik. Buradaki baraja takılanlar, takılamayanlar. Orada ne kadarlık bir nüfus çıkıyor karşımıza? Kimler alamayabilir?
Şimdi Melda Hanım, orada da şöyle bir rakam var. 12.019 TL. Bu neyin rakamı? Şimdi biliyorsunuz E-Devlet üzerinden emekliler kök aylıklarını, ek ödemelerini görebiliyorlar. Kök aylık, ek ödeme, bir de ek 19 rakamı var. Bu üç rakamı topladığınızda 12.500 TL'ye ulaşıyor. Eğer 12.500 TL'nin altında bir hak edilen kök aylık varsa. Şimdi Ocak ayında, ayının 3'ünde Aralık ayı enflasyonu da belirlendiğinde kök rakamını emeklilerimiz işte o günkü rakamın 16,5 olduğunu varsayalım. %16,5 arttıracaklar. Arttırdıklarında hala 12.019 TL'nin altında kalırsa o zaman ne yazık ki zam alamayacaklar demektir. Ocak ayında da 12.500 TL ödenecek.
Hesap bu. Kök aylığın üzerine zam 16,5'sa onu hesaplayın. Hatta hani hesaplayamıyorum diyorsanız girin arama motorunu Google'a, hesaplamalar var, yüzde hesaplamaları. Oradan yazın %16,5 maaşımı ne kadar arttırıyor. O çıkan rakam 12.500'ün altındaysa ne yazık ki zam alamıyorsunuz gibi bir çıkarım yapabiliriz.
12.019 TL'nin altında kalırsa o zaman zam alamayacaklar. Çünkü %4 de biliyorsunuz ek ödeme var. Ek ödeme ile birlikte 12.500 TL'ye çıkıyor.
Doğru.
Ama şunu da söylemek lazım. 12.025 olursa zam alacak mıyım? Evet alacaksınız ama %16,5 almamış olacaksınız. Yani bazı emekliler hiç, bazı emekliler %16,5'in altında zam alma tehlikesiyle karşı karşıyalar. Eğer 12.500 TL'lik en düşük emekli aylığı ödenen rakam yukarıya doğru çıkmazsa.
Evet, çok önemli. Gerçekten bu dönemde hani bu konuştuğumuz rakamlar da yani gel de sen geçin dedirtiyor insana. Şimdi şöyle bir gittiğimizde memur ve memur emeklisinin durumu daha da fena desem yanlış değil, değil mi? Aşağıda kalıyor. Ne kadar aşağıda kalacak?
Melda Hanım, 4 puan bir fark oluşacak gibi gözüküyor. Bugünkü rakamlara, tahminlerle bir hesaplama yaptığımızda. Onun nedeni de şu, açıklamak lazım nereden kaynaklandığını. Şimdi memurlar ve memur emeklileri SSK ve Bağkur emeklileri gibi doğrudan gerçekleşen son 6 aylık enflasyon kadar zam almıyorlar. Memurlar ve memur emeklileri için uygulanan bir toplu görüşme metni var, toplu sözleşme metni var. Bu toplu sözleşme metninde %6'lık bir zam oranı var Ocak ayında memurlar için. Bir de bir önceki 6 ayın zam oranı olan %10'un enflasyonu aşan kısmı %6'ya ekleniyor. Kümülatif olarak bunu hesapladığımızda eğer toplam enflasyon %16,5 olursa memurlar ve memur emekliler için zam oranı 4 puan düşük %12,5 civarında oluşuyor. Bunun nedeni söylediğimiz gibi memurların toplu sözleşmede yazan zam oranı ve gerçekleşen değil bir önceki 6 aylık zam oranının aşan kısmı kadar enflasyon farkı almalarından kaynaklanıyor. Şimdi tabii şu soru ortaya çıkacak. Bir tarafta %16,5 bir zam oranı SSK ve Bağkur emeklileri için, bir tarafta %12,5'lik bir zam oranı memur ve memur emekliler için. Bunun kapatılması yönünde bir talep mutlaka Ocak ayında gündeme gelecektir.
Değil mi? Şu soruyla da nihayetlendirelim. Biz çok konuşmuştuk, tartışmıştık. Dediğim gibi siz önce söylemiştiniz aslında. Herkes girip bakabilir kim daha önce <laughs> söylemişti diye. Maaş 2025'te %30 erimesin diye, ortalama %30, hatta %30'un da üzerinde olabilir. O zaman 36 mı demiştik?
Evet.
Manşeti hatırlamaya çalışıyorum. Evet, kapak yapmıştım öyle. Erimesin diye 2024'te emekli olacak çok kişi var. Muhtemelen çok kişi var çünkü yıllar yılı kapanmayacak o fark. Ne demek lazım? Burada hesap neye geldi? 2024'te mi emekli olsunlar yoksa?
Bugünkü enflasyon rakamlarına göre fark %33-34'ler seviyesinde. Biraz daha yükselirse enflasyon bu fark biraz azalabilir. Ama 32'ler civarında bitecek gibi gözüküyor. Yani enflasyon tahminimizden yüksek bile gelse. O yüzden eğer hala aralığın 10'una 15'ine kadar bu konuda bir düzenleme yapılacağı söylenmezse ve kamuoyu gündemine gelmezse emekli olmalarında fayda var. Fakat şunu özellikle vurgulamak lazım. Bu bireysel bir hesap. Bu bireysel hesabı yalnızca emekli aile üzerinden yapmamak lazım. Daha 6 yıl, 7 yıl zaten çalışmayı düşünenler, emekli olursa eğer aynı işinde devam etme riski olanlar varsa o zaman şeyi farklı yapmalılar. Tahminlerini ve hesaplamalarını onu da düşünerek yapmalılar.
Evet, bu bir plan, emeklilik planı, değil mi? Gelir gider dengesi, bu enflasyon koşulları, çok parametre var aslında. Herkes için en iyisi neyse o olsun diyorum. İyi haberler diyorum hocam. Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Çok net başlıklarla geldik. Hadi bakalım %40 zam gelecek mi? İnşallah daha fazlası olsun da çalışan için, emek için.
Umarım öyle olur ama bizi zorlu bir kış ve zorlu bir sene sonu bekliyor gibi gözüküyor ne yazık ki Melda Hanım.
Evet, iyi haberlere çok sağ olun. Abone olmayı unutmayın diyelim izleyicilerimize. Ayağınıza, yüreğinize sağlık. Doçent Doktor Okan Güray Bülbül, Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi öğretim üyesi, değerli hocamız sosyal güvenlik uzmanı Melda Yücel TV'deydi. Tam çekim yapmadan önce bir baktım 70 bin abone olmuşuz. Allah sağ olun dedim. Nasıl moral oldu bana böyle emek veren, yani tek başına montajından kapağına. Çok sağ olun herkese. Destek veren tüm konuklarıma teşekkürler diyorum. İyi haberlere abone olmayı unutmayın diyorum. Abone değilseniz. Sağ olun hocam.